Emre, Sinan, Ziya. Buradayız. Altı pasa kadar geliyoruz.
İsimleri biliyorsunuz zaten.
Whistle guys.
Haydi Fikret. Bravo.
Evet, çabuk çık, çabuk boşalt.
Dur, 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 dedik. Evet, hemen boşalt.
Hemen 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 %100.
Çık oradan hemen.
Evet, hemen. Bravo Hüseyin.
Now.
Go, go.
Oradan Burak öyle koşuyoruz. Top gitmesin. Çok zaman kaybı oluyor. Okey.
Evet, istiyoruz bunu.
Öncelikle 10 Ocak Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Sizler de biliyorsunuz bizim için çok değerlisiniz. Yıllardır bu kulübü takip ediyorsunuz. Bu kulübün hep iyiliğinizi istiyorsunuz. Daha nice yıllar beraber olma dileğiyle öncelikle. Evet, önemli bir maç. İlk devrenin son maçı. Şu an bulunduğumuz noktada direkt rakibimizle oynuyoruz. Kendi sahamızda oynuyoruz. Kesinlikle parolamız 3 puan. İyi bir futbolla, iyi bir mücadeleyle bu hafta 3 puan alıp biraz bu tehlikeli bölgeden uzaklaşmak ve önümüze çok daha özgüvenle bakmak istiyoruz. Onun için buradan ilk çağrım taraftarlarımıza olsun. Onlardan rica ediyorum bu hafta inşallah Pazar günü saat 1.30'da burada rakibimize çok iyi bir deplasman havası yaşatırlar. Çünkü onlar sayısal olarak ne zaman bizim yanımızda olurlarsa biz daha güçlü oluyoruz, daha iyi mücadele ediyoruz. Onları da davet ediyoruz maça. İnşallah güzel bir pazar gününü onlara da armağan ederiz. Dediğim gibi hazırlıklarımız devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son bir Beşiktaş Kupa maçı oynadık. Özellikle maçın ikinci yarısı istediğimiz şeyler çok daha iyi oldu. İlk yarı biraz bazı sıkıntılar yaşadık. Özellikle ön alan baskısında zaman zaman baskılarımız çok istediğimiz gibi olmadığı için. Ama devre arası bazı düzeltmelerle, bazı hatırlatmalarla oyuncularımız gerçekten sahada bana göre çok iyi bir mücadele verdi. Sayısal da pozisyona girdik ama dediğim gibi buradan olumlu şeyleri daha da iyi yapmaya çalışacağız. Tabii ki olumsuz şeylerimiz de var. Onlar da zaten hemen ertesi gün analizde oyuncularımıza anlattık, gösterdik. Daha neleri iyi yapabiliriz. Ona yönelik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu an takımın havası gayet iyi. Dediğim gibi oyuncular da bu maçın ciddiyetini biliyorlar. Ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. İnşallah pazar günü dediğim gibi 3 puanla bu ilk devreyi kapatmak istiyoruz.
Hocam transfer süreci başlayacak resmi pazartesi itibariyle.
Evet. Evet.
Kupa maçı ve lig maçı mutlaka ayrı olur. Biraz daha farklı bakarsınız lig maçına.
Tabii.
Neler söylersiniz? Hem onu değerlendirme hem de transferle ilgili gelişmeler.
Evet, açıkçası şu an tamamen buraya odaklandık. Lig maçına odaklandık. Ama bir gerçek var. Aynı zamanda da tabii ki takımımızı güçlendirmek için arayışlarımıza devam ediyoruz. Bazı temaslarımız, bazı görüşmelerimiz yönetim tarafından, sportif direktörümüz tarafından devam ediyor işte. İnşallah en yakında sonuçlanır. Ama dediğim gibi biz bugünden itibaren bugüne kadar evet o arayışlarımızı yoğun bir şekilde ekibimle beraber devam ettirdik ama şimdi hem maçı açıkçası hem rakibi analiz ederken hem de kendi oyuncularımızı hangi şekilde en iyi yerde nasıl değerlendiririz, bu maçı nasıl rahat bir şekilde iyi oyunla kazanırız, onun düşüncelerine sahibiz. Haftaya da açılınca inşallah dediğim gibi oraya da yoğunlaşır. Bir an önce aramıza bize yardımcı olacağını inandığımız oyuncuları aramıza katarız.
Hocam Emre Mor'un ismi geçiyordu geçtiğimiz haftalarda yazılmıştı. Buna ilgili neler söylemek istersiniz? Böyle bir şey var mı?
Emre Mor'la ilgili herhangi bir şeyimiz olmadı. Basında çıkan bir haber ama zaten sanırım Fenerbahçe'den Eyüpspor'a kiralandı ve Eyüpspor'da da devam edeceği haberleri geldi.
Hocam şunu sormak istiyoruz. Kupa maçında, Beşiktaş maçında gördük ki özellikle ikinci yarıda genç oyuncuları sahaya sürdükten sonra oyun hareketlendi.
Evet. Evet.
Sivasspor altyapısındaki bu hazineyi siz de değerlendirecek misiniz yoksa sizden öncekiler gibi söz verip unutacak mısınız?
Ya şimdi gerçekten bu tabii çok soruluyor. Ben de daha önceki basın toplantılarda özellikle bizim gibi Anadolu kulüplerin geleceği gençlerle. Çünkü bu şu anki ekonomik durumda, kulüplerin mali durumlarında sürekli her sene yeni yabancı yolla, yeni yabancı al, işte bu sirkülasyon bu şekilde devam etmez. Bir de bizim burada tabii ki en büyük şansımız çok güzel bir altyapı eğitimi alıyor gençlerimiz. Güzel bir tesisleri var. Doğru da yarışmalarda da iyi başarılar alıyor. Biz de biliyorsunuz şu an aramızda 6 tane genç altyapıdan oyuncuyla antrenmanlarımız devam ediyoruz. Biz onlara güveniyoruz. Onlar tabii ki bundan sonraki süreçte performanslarını arttırmaları gerekiyor. Seviyelerini yukarıya çıkartmaları gerekiyor. Çünkü daha çok öğrenecekleri şeyleri var. Biz onlara yardımcı olacağız. Ne zaman ki evet bu oyuncu bize gerçekten katkı sağlar, direkt ilk 11'de oynayabileceğine inandığımız zaman zaten o forma şansını veririz. Çünkü burada benim her zaman düşüncem genç, tecrübeli, iyi, kötü ayrımı yok. Tamamen hani İyi kötü ayrımı yok derken kim iyiyse, kim hak ediyorsa, bize gerçekten kim başarıya giderken yardımcı olabilecekse mücadelesiyle, yeteneğiyle, oyunuyla onları tabii ki değerlendirmeyi düşünüyoruz. Ama bir gerçek de var. Şu an çok rahat bir konumda değiliz. Gönül isterdi bugün 10 puan fazlamız olsun, onları daha çok fazla fırsat verelim ama zaten şu an mevcut açıkçası kadro yapımızda da çok fazla da alternatifimiz dışarıda yok. Biliyorsunuz bazı eksiklerimiz var. Hem sakatlıklar hem cezalı oyuncularımızın mevcut olduğu bir dönemde zaten onlar da yine bu hafta kulübede olacak ve ihtiyaç duyulduğunda da inşallah oyunu alırız. Belki bazılarını 11'de oynatırız. İşte onun daha kararını vermedik.
Hocam Manay'ın ismi çok dışarıda yazılıyor ama siz tabii ki elinizden böyle bir oyuncu kaybetmek istemezsiniz haliyle.
Hı hı. Tabii ki.
Neler söylersiniz? Çok onun istemesi, talep oluyor.
Tabii Rey bu Süper Lig'in en önemli santrforlarından birisi. Belki geçen seneki istatistiğine ulaşamadı ama Rey bize her zaman katkı sağlayabileceğimizi ve bize yardımcı olabileceğine inandığımız bir oyuncu, güvendiğimiz bir oyuncu. O da biliyorsunuz şimdi sağ olsun yönetimimiz fedakarlık yaptı. O da sağ olsun yardımcı oldu. Sözleşmesini uzattı. Çünkü bir opsiyonu vardı. Hiç olmazsa kafa olarak rahatladığını düşünüyorum. İnşallah o da biliyorsunuz bu hafta cezalı. Önümüzdeki haftadan itibaren bize yine bildiğimiz Rey Manaj katkısı sağlayacağına inanıyorum ve güveniyorum. Tabii dışarıda böyle bir özel oyuncunun sürekli transferlerle haberleri çıkması gayet doğal. Ama dediğim gibi şu an kendisiyle de görüşmemizde herhangi bir gitme, kulübü değiştirme düşüncesi yok. Tamamen buraya konsantre olmuş, o şekilde takımına yardımcı olmak istiyor.
Hatayspor'dan eski oyuncunuz Mapanza ismi çok geçiyor. Biraz böyle tanıdığınız için soruluyor, yazılıyor. Var mı öyle bir şey?
Vallahi biz herhangi bir şeyimiz olmadı. Ben hatta yakın zamanda Romanya'ya gitmiştim maç izlemeye. Orada da görüştük. Tabii benim Bob Aron'la çok farklı bir ilişkim var. Çünkü biz onu Türkiye'ye getirdiğimizde çok istatistiği daha önce oynadığı kulüplerde çok aynı performansı sergilememişti. Bizde inanılmaz bir çıkış yakaladı. Bizim özellikle benim oynattığım oyuna çok uygun bir oyuncuydu. Eğer öyle bir imkan olursa, oyuncunun şartları, işte kulübün şartları uyarsa tabii ki aramızda görmek isteriz. Çünkü bizim zaten amacımız özellikle devre arası. Çünkü devre arasında açıkçası oyuncuları buraya adapte etmek için çok zamanınız yok. Devam eden bir lig var ve sezon başı olsa bir 5-6 haftalık kamp sürecinde işte yeni gelen yabancı özellikle o zamanı, o fırsatı, takımı tanıma fırsatı, hocanın oynatmak istediği oyunu oyuncuya öğretmek için zamanınız oluyor. Ama şu an mevcut devam eden bir lig var ve burada açıkçası alabilirsek tabii ki ilk tercihlerimiz kendi ligimizden eğer bize katkı sağlayabileceğine inandığımız oyuncular varsa öyle değerlendirmek istiyoruz. Yurt dışından da alacağımız oyuncular da %100 emin olmamız gerekiyor. Çünkü ligler çok farklı. Her ligin oyuncusu her lige çok uyum sağlamadığı da daha önce edindiğimiz tecrübelere dayanarak söylüyorum. Onun için dediğim gibi bunlara çok dikkat ediyoruz. İnşallah dediğim gibi doğru tercihler yaparız. Çünkü devre arası transferleri bugüne kadar hiçbir zaman kolay olmadı. Havuza çok iyi oyuncu düşmüyor. Düşen oyuncular da ister istemez diğer kulüplere rekabete giriyorsunuz ve fiyatları inanılmaz bir hal alıyor. Dediğim gibi inşallah biz bu kulübümüze hem ekonomik anlamda hem bize direkt katkı sağlayabilecek oyuncuları kazandırırız.